E?
Pancar topluyorlar.
Tamam.
Mazot oldu elli milyon.
Ha, bir lira attım olsun ya. İki liraya aşağı sonra oluyor.
iki bin yirmi üç yılı pancar hasadı başlamıştır. Başladı ama biz çiftçiler olaraktan geçen sene bin dört yüz lira verdiğimiz pancara bu sene bin sekiz yüz elli kuruşu, dört yüz elli kuruş bir fark verdiler. Bu da vatandaşın emeğini korutmuyor. Neden korutmuyor? Gübrenin tonu yirmi bin lira, mazotun litresi kırk bin lira, ilacın bir dekarına bin kusur lira masraf ediyoruz. Girdiler çok pahalı. Eğer vatandaş bir de iyice ekiyorsa ya içinden çıkması mümkün değil. Bunu büyüklerimizin gündeme getirmesi, bu çiftçilerimizin haklarının verilmesi, her şey yüzde yüz zam gelirken enflasyon aldı, aldı başını gitti. Yani çok zor, işimiz çok zor. Ama ne yapacağız? Başka bir şeyimiz yapacak bir halimiz yok. Ülkemize, vatandaşımıza katkıda bulunmak için bu işleri yapıyoruz. Ayrıca bu sene iki bin yirmi üç yılı ülkemizde deprem, sel felaketi, Gazze'de olan hadiseler bizleri çok üzüyor. Şu anda çalışırken dahi o Gazze'de çocuklarımız, şehitlerimiz, bunlara gündeme getiriyoruz. Vallahi elimiz ayağımız tutmuyor.
Bir an önce inşallah bu şeyin de bitmesini arz ediyoruz.
Abi işte bizim vatanımız için, milletimiz için e, hizmet yapalım diye uğraşıyoruz ama bu da masraflar çok, girdileri çok. Kurtarmıyor bize. Bu şekilde bu, yürümesi çok zor. Gübre desen fiyat çok pahalı. Mazot desen o şekilde. Bunun ekip kaldırma, ithal tohum, ithal ilaç, her şey imkanı bakıyor. İmkanı bu. Eğer bunu şeysine bir hesaplasak bizim emekler boşu gider. Emeğimizi boş, şeyi koymuyoruz. Yemeğe koymuyoruz. Boşu gider. Hesaplasan boşu gider yani.